Hello everyone, welcome back to my channel. I'm Aleyna. I hope you all having a wonderful day. And if you want to make your day better, keep watching and don't forget to subscribe so you can watch my latest videos on time. And if you want to watch my previous videos, you can find the links in the description box. In today's video, I'll recommend you 10 apps and websites that you can use when you're learning English. I categorize these apps and websites into 6 groups. This video doesn't include the most popular ones such as Duolingo, Memrise, Busuu, etc. We all know them. And also, this video is not sponsored by Cambly. If you're ready, let's get started. Video başlamadan önce ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Evet, videonun başlığında bir ayda İngilizce öğreten uygulamalar ve siteler yazıyor. Fakat şöyle bir durum var. Siz eğer hiç İngilizce bilmiyorsanız bu uygulamalar sayesinde bir ayda B2'ye çıkamazsınız. Ama A1'e çıkabilirsiniz. A1'seniz A2'ye, A2'seniz B1'e çıkabilirsiniz. Fakat B1 üstü için de şöyle bir durum ortaya çıkıyor. B1'den sonrası biraz farklı bir yolculuk. Yani öyle bir ayda seviye atlamanız pek mümkün değil açıkçası. Mesela ben hala B2 C1 arasında böyle gidip geliyorum. Fakat bu uygulamaları düzenli kullandığınızda bir ayda düşük seviyeler arasında geçiş yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Bir ayda seviye atlamak için günde 15-20 dakika yetmez. İngilizce öğrenmek için gününüzün büyük bir bölümünü İngilizceye adamanız gerekiyor. Yani bu durumda ben 15-20 dakika çalıştım. Bir ay, bir buçuk ay geçti, neden hala seviye atlamadım demeyin sonra. Videonun başında dediğim gibi bu 10 uygulamayı ve siteyi 6 gruba ayırdım. İlk grubumuzdakiler Duolingo, Busuu gibi kapsamlı uygulamalar. Yani içinde gramer, reading, listening, vocabulary alıştırmaları bulunduran uygulamalar. İlk uygulamamız Lingualeo. Leo ile İngilizce öğren olarak da bulabilirsiniz. Bu uygulamaya ilk girdiğinizde önce size ilgi alanlarınızı soruyor. İlgi alanlarınızı işaretledikten sonra sizden küçük bir seviye testi yapmanızı istiyor. Daha sonra önünüze gelen alıştırmalar da bu seviye testine göre oluyor. Bu uygulamada en sevdiğim şeylerden biri şu. Mesela bir metin okuyorsunuz. Kelimenin üzerine tıkladığınızda size anlamını gösteriyor. Ve o tıkladığınız bütün kelimeler de sözlük kısmında toplanıyor. Daha sonra tekrar tekrar bakabiliyorsunuz. Ayrıca uygulamanın içinde TED konuşmaları var. TED konuşmalarının altyazı... Bütün konuşmaların altyazıları var ve metinlerde olduğu gibi kelimelerin üzerine tıkladığınızda size anlamlarını gösteriyor. İkinci uygulamamız da British Council. Bu uygulamada da reading, grammar ve listening var. Ama şöyle bir farklılığı var. Bunların hepsi aynı uygulama içerisinde değil. Gramer için farklı, dinleme için farklı, okuma içinse farklı bir uygulaması var. İkinci grubumuzda ise iki tane uygulamamız var. Bu uygulamalarda kelime ile ilgili. İlk uygulama Tureng Vocabulary Notebook. Aslında bu uygulamayı diğer videolarımda söylemiştim ama beni bu videoyla tanıyor olabilirsiniz. O yüzden tekrardan söylemek istedim. Tureng aslında bir sözlük ama bu uygulamayı kelime çalışmak için de kullanabilirsiniz. Hem kendi kelimeleri var hem de siz kelime ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda uygulama YouEnglish diye bir uygulamayla bağlantılı.
You English'te şöyle bir uygulama. Siz bir kelimeyi arattığınızda bu uygulama YouTube'da o kelimeyi içeren bütün videoları sizin önünüze sunuyor. Siz de bütün videoları izleyebiliyorsunuz. İkinci uygulamamız da WordUp. Şimdi bu uygulama şöyle. İlk girdiğinizde size bayağı bir kelime gösteriyor. Biliyorsanız aşağıya, bilmiyorsanız yukarı kaydırıyorsunuz. Daha sonra sizin verdiğiniz cevaplardan yola çıkarak seviyenizi, ortalama ne kadar kelime bildiğinizi hesaplıyor. Yani daha sonra çalışacağınız kelimeler sizin seviyenize uygun olarak geliyor. Kelime çalışmalarında şöyle yapıyorsunuz. Size mesela 20 tane kelime gösteriyor. Siz bir kelimeleri yine biliyorum, bilmiyorum diye işaretliyorsunuz. Daha sonra bilmediğiniz kelimelerin anlamlarını gösteriyor ama burada şöyle çok güzel bir özelliği var. Kelimenin anlamı ile ilgili şarkı, video, cümle ve metin gösteriyor. Bu benim en sevdiğim özelliği oldu çünkü kelimenin anlamını bilmemiz önemli ama onu cümle içinde nasıl kullanacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Ve video ve şarkı içinde görünce de daha çok aklımızda kalıyor. Bu uygulamayı aynı zamanda TOEFL, IELTS gibi İngilizce sınavlarına hazırlanırken de kullanabiliyorsunuz. O sınavlar için hazırlanmış kelime grupları da var. Bu uygulamayla ilgili son bir şey daha söyleyip diğerlerine geçeceğim. Uygulama tam sürüme geçebilmek için bir yerden sonra sizden para istiyor. Fakat tam sürüme geçmeden de bir sürü özelliği kullanabilirsiniz. Tam sürümde oyunlar falan da var ve yıllık 50 TL. Bence uygulamayı gerçekten sevdiyseniz ve size yardımcı olduğunu hissediyorsanız bence yıllık 50 TL hiçbir şey değil. Sıradaki uygulamamız da Elsa. Elsa bir telaffuz uygulaması. Amerikan aksanı yapmak istiyorsanız ya da halihazırda yapıyorsanız ama geliştirmek istiyorsanız bu uygulama gerçekten çok yardımcı olacaktır. Bu da bir önceki uygulama gibi bir zaman sonra tam sürüme geçiyor ama tam sürüme geçmeden de kendinizi bayağı geliştirebilirsiniz. Şimdi 3 tane site önereceğim. Bu siteler okumaya anlamaya dayalı alıştırmalar yapmanız için. Birincisi Readlang. Readlang seviyenize göre okuma yapabileceğiniz bir site. İstediğiniz seviyeyi ve kaç kelime aralığında olmasını istiyorsanız seçiyorsunuz ve metinde bilmediğiniz kelimelerin üzerine tıkladığınızda size anlamlarını, nasıl telaffuz edildiklerini gösteriyor. Diğer uygulamamız BitGap. BitGap'te de yine seviyenize ve ilgi alanınıza göre metinler seçiyorsunuz. Daha sonra size bir quiz yapıyor, metinle ilgili sorular soruyor. En sonunda discuss yani tartışma bölümü var. Burada da 3 tane soru soruyor ve sizden bu soruları kendi düşüncelerinize göre cevaplamanızı istiyor. Burada da konuşma pratiği yapmış oluyorsunuz. Bir diğer sitemizde nasıl telaffuz edildiğinden pek emin olmadığım bir site. Sanırım Quora. Bu site daha çok bir tartışma platformu gibi. Siz sorular soruyorsunuz ve insanlar sizin sorularınıza cevap veriyorlar. Mesela şöyle diyelim, ben yurt dışındayım ve Türkiye'ye gelmek istiyorum. Diyorum ki nerelerde yemek yiyebilirim, nereleri görmeliyim, nereye gitmeliyim, bunları soruyorum ve insanlar cevap veriyorlar. Yani en basitinden böyle açıklayabilirim. Aklınıza gelebilecek her konu hakkında soru ve cevaplar bulabilirsiniz. Şimdi diğer grubumuza geçtik. Bu grubumuzda da ilk önerebileceğim uygulama, bunun da nasıl telaffuz edildiğinden pek emin değilim ama VOA Learning English.
Bu uygulama şöyle, biraz daha sanırım üst seviyelere hitap ediyor. Yani başlangıç için uygun olmayabilir. Videolar, podcastler, makaleler ve haberler var. Gerçekten çok zengin bir içeriği var. O yüzden bu videomda yer vermek istedim. Diğer uygulamamız English Central. Bu uygulama da size İngilizceyi videolar aracılığıyla öğretiyor. Seviyenize ve ilgi alanınıza uygun videoları seçiyorsunuz. Altındaki altyazılardan yine kelimenin üzerine tıkladığınızda anlamını görebiliyorsunuz. Bunda da maalesef para ödemeden ulaşabileceğiniz sınırlı içerik var. Diğer uygulamalara göre biraz pahalı. O yüzden tam sürüme geçmeye değer mi pek emin değilim. Tabii ki beğenirseniz bu size kalmış. Diğer uygulamamız Voscreen. Voscreen diğer uygulamalara göre bir tık daha biliniyor sanırım. Ama ben yine de bilmeyenler olabilir diye bu videoda yer vermek istedim. Voscreen size filmlerden, dizilerden, YouTube'daki videolardan kısa kesitler gösteriyor ve videoda söylenenleri çevirmenizi istiyor. Altta iki seçenek sunuyor. O iki seçenekten doğru olanını işaretlemenizi istiyor. Gerçekten çok güzel bir uygulama ve oradan ben bir sürü dizi, film falan gördüm. Eğer o gün bir şey izlemek istiyorsanız ama ne izleyeceğinizi bulamadıysanız da o uygulamaya girip güzel bir film ya da dizi bulabilirsiniz. Videonun başında 10 tane uygulama var demiştim ama aklıma bir uygulama daha geldi. Bu da bonus olsun. Bonus uygulamamız da Tandem. Tandem aracılığıyla yurt dışındaki insanlarla konuşabiliyorsunuz. Bunun gibi başka uygulamalar da var. HelloTalk ve Speaky kullanmıştım ben. Fakat o uygulamalarda kötü niyetli kişiler olabiliyor. Yani amacı dışında kullananlar olabiliyor. Tandem'de bu biraz daha az. Çünkü Tandem sizi araştırdıktan sonra üye olmanıza izin veriyor. Mesela ben 7 yıldır kullandığım bir Gmail hesabıyla giriş yapmak istemiştim. Ve beni yanılmıyorsam 3 hafta ya da bir ay boyunca bekletti. Ben de sinirlenip uygulamayı sildim. Daha sonra yeni bir Gmail hesabı açıp tekrar giriş yapmak istedim ve 5 dakika sonra kabul etti. Yani insanları seçerek içeriye alıyor. Bu sayede uygulama bir tık daha güvenilir oluyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Uygulamalar ve siteler hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.